Bugün şükrettiğim şeyler. <clears throat> Ne düşünelim? Bugün, <laughs> bugün neye şükrettim? Uyanmaya şükrettim. Bana bak ama Recep İvedik'in şey babaannesinin verdiği o <laughs> üç emir gibi.
Yüzüm çok karanlık çıkıyor yüksek ihtimal. Çünkü biraz yorgundum dün gece. Çok fazla matematik anlattığım için çocuklara. Seviyorum ya. Ne kadar burayı sevmesem de bu terası seviyorum sanırım. Silikvan'ı da çok seviyorum. <laughs> Şükrettiğim şeyler listesi. Bugün bunlar. Silikvan. Bu teras. <laughs> Bu arada kuzenim Japonya'dan gelmiş. Alakasız bir anda. Ona bende eşyası vardı. Onu götürmem lazım. O da çok yakında oturuyordu. Gelip kendisi almak istemedi. Herhalde hemen çıkması lazım ama o, o bana yazdığında saat on falandı. Ben spor yaptım, yoga yaptım. Kitap falan okudum. O hala benden haber bekliyor. Neyse istiyorsa gelsin kendi alsın. Zaten kahvaltı falan edeceğim de. Bu her seferinde ben bunu fazla fazla alıyorum ya. <laughs> Ellerim. Süreyim. Sonra yüzümün bunları emmesini bekleyeceğim biraz. Ve dudaklarımızı nemlendirelim. Sonra gidelim kahvaltı edelim. Gerçekten araba videoları izlemekten <laughs> arabaya döneceğim. O TikTok araba <laughs> videoları. Ki sabah yaptığım şeyden sonra aklıma gelen şeye bakar mısınız gerçekten? Arkadaş şimdi Yalan Dünya açtım. Yalan Dünyasız asla bir kahvaltı düşünemiyorum yani. Yalan Dünya. Özel derse gideceğim ama bayağı var ona herhalde. Bir dört beş saat var. O yüzden daha kendimize ayıracak vaktimiz çok var. Kahvaltı edeceğim biraz. Şunu bir dakika takayım ki. Yapmam gereken iki tane sunum var. Kahvaltı edip onları halledeceğim. Sonra pinekleyeceğim yani özel derse kadar. Yalan Dünya falan izleyeceğim. Yumurtaya birazcık chia koydum. Ama sanırım birazcıktan fazla koymuşum. Fazla olmuş.
Su kaynadı.
Tamam. Şöyle bir kahvaltı. <laughs> Şey, meyveye bak sanki. üç yüz kilo meyve yiyecekmiş gibiyim şu an. Gerçekten. Neyse. Onu zamanla yiyeceğim ama kahvaltım böyle. Bu benim tasarımım. Ay makyajıma bakın ama. Aa. Bu ışık nedir? Div... Aa, tamam. Tamam tamam. Bu kadar parlamama gerek yok. Hapşıracağım.
Makyajım makyajlıyor şu an, farkında mısınız? Saçımı da şöyle çıkartayım. <gasps> Ne? Şuna bakın. Neyse bu makyajın bir ara şeyini çekerim. Makyajın neyi çekilir ya? Ha, bu makyajın bir ara videosunu çekerim. Ama şu an tahmin edin kim ne yapmadım. Ben sunumumu yapmadım. Sunumumu dediğim sunumumu hazırlamadım da. Yapmak için bir buçuk saatim var ama aynı zamanda ay arkası dağınıklığı zaten belli oluyor da. Neyse onu biraz gizleyeyim. Annem sonra kızıyor videolarda neden. Arkayı toplamadın, işte pis gözüküyor falan, ev pis gözüküyor. <laughs> Topluyorum anne. Gayet de topluyorum ama dağılıyorum. Makyaj masası falan full berbat bir halde. Hemen onu toplayalım. Sonra biraz sunum yaparız, laflarız. O aşırı dağınık. Yani her şey şu an burada bakın. Yani bu ve mesela bunların hepsi yanlış yerdeler. Ya iki gün makyaj yapıyorum ve hemen bunların yerleri karışıyor falan. Aa, her şey pudralı. <laughs> Öleceğim şimdi. Ay neyse bunları böyle sıkıştır. <laughs> Yok ya, topluyorum. Bunu da bilerek kutusunda tutmak zorundayım kapatıcıyla. Çünkü akıyor, her yere akıyor ya. Nasıl bir stoperi? Stoper değil ya. Stopper. Yok. Stoper herhalde ya. No, direkt değil mi? Türkçesi de stoper diye. Yok şey, forvet. <laughs> Allah'ım neyse. Yani onun osu mu bozuk artık? Nesi bozuksa bayağı şey. İnşallah çıkan toz gözükmemiştir. İşte düzleştiricilerim falan var. İşte geleneklerine sahip çık böyle. Dyson falan hikaye kızlar. Geleneklerinize sahip çıkın. Bakın fön makinesi falan her şey burada. Bu arada zaten benim masam topluyken bile dağınık. Yani ben Einstein miyim ya? Ya fizik okuyorum da bu kadar Einstein özellikle olamam yani. Beyni çalışan insanlar masaları dağınık olur derler. Einstein'ın da dağınıkmış. O yüzden ben kendimi idol olarak Einstein'ı alıyorum. Tabii bazı özelliklerini, her özelliğini değil Einstein'ın da. Onun da hataları var zamanında, o da hatalar yapmış. Bak ne, ne alaka, bunların burada ne işi var? Sunum yapıyorum, tamam mı? Sunum hazırlıyorum. Bir yandan da yanda kimler geldi kimler geçti izliyorum. Ya bu adam niye böyle bir adam ya? Bu Cem Murat. Ya narsist, manipülatif. Ne biçim bir adam ya? İşte sen istediğinde olacak her şey. Sen neyken olacak? Öyleyken böyleyken. Şaka mı?
Çok saçma ya. Erkekler hep böyle ama. Genelledim. Yani gene, geneli böyle. Hep böyle salak saçma şeyler yapıyorlar. Ya ben bu sezonu hiç sevmedim bu dizide. Çünkü bir tane ya zaten çok çerezdi de hani bir gün anlatıyor gibi bir şeylerdi. Gerçekten o kadar konusuz, dümdüz bir şeydi ki. Ayrıca avukatların böyle işlenmesi de çok sinirim bozuyor. <laughs> Değil yani. Bu Esra'da bomboş karakter yani sırf Serenay'ın çevresinde olsun diye bir sürü karakter koymuşlar kenarlara köşelere. Ya yok aldattı falan. Bir kere aldatan adam. Daha doğrusu aldatan adam değil. <laughs> Ağzıma hep adam geldiği için. Bir kere aldatan insan bunu ikinciye de yapar, üçüncüye de yapar.
Ben yarın sabah
Hep yapar, anladın mı? Seni aldattıysa ya da sana aldatıp geldiyse, birini aldatıp geldiyse seni de aldatacaktır yani. Bu bir...
iletişim gezegeni şu anda.
Ah, bir tanesi de astrolojiyle kafayı bozmuş. Bendir.
Merkür'de de
<laughs> Neyse yani. Bu ne ya?
ilişkiler işte böyle
Zaten çocuğun var senin. Niye aldatıyorsun ki kocanı?
tamamlamak için geri
Hani ne bu şey? Adam da çok tatlı, çok naif bir adam yani. Ne istedi, ne istediğini de yapmadı yani. Bir de eski sevgilisiyle şey yapıyor. Hem onu o adamla aldatıyor. Oho.
Ya konu kapanmış bitmiş de işte.
Ah. Herkes mi problemli olur bir dizide ya? Herkes mi? Sinirleniyorum. Ayrıca sen avukatsın, tamam mı? Hani avukatsın. Biraz gözün açık olsun. O kadar yıl boşuna mı okudun? Hani gerçi avukat polis değil ki bu. Niye böyle bir şey söyledim şimdi? Ama bence avukatların da biraz gözü açık olmalı yani. Tamam, bazen yalan söylemek durumunda da kalıyorsun. Şey yapıyorsun, avukatsın yani. Ben bence en iyi yalancılar avukatlardır. Yani bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Bir de gerçekten o kişi olduğuna inanmış da olabilir. Hem bu kadar şüpheci olup hem bu kadar her şeye nasıl inanabilir? Bir de onu takip ediyor ya. Hani hiç mi fark etmedin bir şeyler konulduğunu falan? Çünkü her şey çok sıralı oluyor yani. Bir erkek bu kadar çok her şeyi sıralı yapamaz. Hani illaki çip mip ben derdim yani bu ne her dakika peşimde falan. Hani ben de söylemiyorum. Hani hangi otelde olduğunu falan söylemiyor sonuçta. Özel derse gidiyorum. Hava ne kadar güzel.